Mehdi diyor peygamberimiz benim yolumda gidecek uyuyan kişiyi uyandırmayacak diyor. Kan da akıtmayacaktır. Kan akıtmayacak. Bu kesin hüküm. İhya etmedik sünnet. Kaldırılmadık bidat bırakmayacaktır. Bidat nedir? Yobazlarda uydurmaları. Yobazlarda zannediyor ki yobaz uydurmaları bilakis bu, gündeme getirecek. Kur'an hakikatlerinden insanları uzaklaştıracaksa diyor. Tam tersini yapacağız diyor Mehdi. Nin halbuki bidatten kasıt Kur'an'a uygun olmayan her türlü hurafedir. Adı üstünde bidat, uydurma. Ahir zamanda aynı benim gibi diyor peygamber efendimiz dinin icaplarını yerine getirecektir. Zülkarneyn ve Süleyman Aleyhisselam gibi bütün dünyaya hakim olacaktır. Peygamber diyor ki Zülkarneyn ve Süleyman gibi hakim olacak diyor. Olur mu ya diyorlar. Bak peygamber böyle diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Dünyaya Zülkarneyn ve Süleyman Aleyhisselam gibi hakim olacak diyor. Allah diyor peygamberine diyor Hz. Muhammed'i hakim etmedi diyor. Mehdi mi hakim edecek diyor. Bak ahmağa bak. Peygamber ne diyor? Zülkarne'nin hakim etti diyor. Süleyman da hakim etti. Ama bana nasip olmadı diyor peygamberimiz. evlatlarımda Mehdi'ye nasip olacak diyor. Üç kişiye dünya hakimiyeti nasip olmuş. Zülkarne, Süleyman ve Mehdi. Bunu kim söylüyor? Peygamberimiz söylüyor. Peygamberimizin söylediğine, peygamberimize sevgi ve saygı adına ahlaksız herifler, terbiyesiz herifler cahilinden söyleyeni tenzih ediyorum. Ee, peygamberin dediğini beğenmeyip kendilerince akıl veriyorlar. Ee, Müslümanlara bütün her şeyi geri verecektir. Ellerinden alınan her türlü hakkı geri alacak Müslümanlar. Yeryüzü zulüm ve işkence yerine adalete dolacaktır. Bak mesela işkence kalkacak diyor. Zulüm de kalkacak her şeyi hak ve adalet ölçüleriyle eşit bir şekilde taksim edecektir. Sosyalist, komünist kafaya gidiyorlar. Bak ne diyor Peygamberimiz? Her şeyi, her şeyi hak ve adalet ölçüleriyle eşit bir halde taksim edecektir. Bütün insanları paylaştıracaktır. Sosyalizme gerek var mı? Hası adaletin, sosyal adaletin hası. Böylece yer ve gök sakinleri ondan razı oldukları gibi havadaki kuşlar, ormandaki yırtıcı hayvanlar, denizdeki balıklar gibi bile memnun duyacaktır. Yani Mehdi'nin bütün hayvanlara karşı da çok sevgi dolacağı hadislerden anlaşılıyor. Ümmeti Muhammed'den sallallahu aleyhi ve sellem memnun olmadık hiçbir fert kalmayacak. Herkes memnun olacak diyor. Hatta ihtiyacı olan yok mu diye haber salınacak. Herkes ihtiyacımız yoktur diye cevap verecektir diyor Resulullah. Efendim. Gökten bolca rahmet yağacak, yerle bereket artacak. Bütün defineler bulacaktır diyor Mehdi. O gizli kutsal hazineler hepsi bulunacak. Bütün ülkeler onunla kapılarını açacaktır. Yani her ülke Afganistan, Pakistan, Çin hepsi. her taraftan arıların kovanlarına gelip sığındığı gibi ona gelip sığınacaklardır. Masonlukta da arı kovanı masonik bir semboldür. Mehdi'yi temsil eder. Adonai'yi temsil eder. Arı kovanı ve arı. Arı beyi. Üç bir melek Mehdi'ye yardım edecek diyor. Meleklerin başında Cebrail sonunda Mikail bulunacak. Bak Cebrail sürekli Mehdi'ye yardımcı. Onun için ne münafıklar ne kafirler baş edemiyorlar Mehdi'yle. Edemeyecekler. Maşallah. Ee, sonunda Mikail Aleyhisselam bulunacak. Onun zamanında kurtla koyun bir arada otlayacak. Hadisleri gösterdik geçenlerde. Evet. Vahşi hayvanların o özelliği kalkacak. Çocuklar yılan ve akreple oynaşacak. İnsanlar bir ölçek buğday ektiklerinde karşılığında 700 ölçek bulacak. Yani bu modern tarıma dikkat çekiliyor. Kefecilik ki şu an dünyada büyük bir ızdırap bu. Veba, zina, içki gibi fena ihtiyatlar kalkacak. Ömürler uzayacak, emanetle yerine teslim edilecek. Kötüre helak olacak. Ehli beyte buz eden bir fert kalmayacak. Ehli Bey sevgisi ilk defa yeni yayılmaya başladı. Eskiden pek konuşulmazdı ehli Bet'ten. İlk defa her yerde uyumaya başladı değil mi ehli sevgisinin? sevgisini? Evet, evet. İnsanlar arasında sözü sevilecek. Mehdi'nin konuşmasına insanlar çok hoşnut olacaklar. Sözünü çok sevecekler. Onu çok dinlemek isteyecekler. Mehdi'nin bir özelliğidir o sözü tatlıdır, sohbeti tatlıdır Mehdi'nin. Maşallah. Allah onun sayesinde kör fitneyi söndürecek. Bütün anarşiyi, fit, mesela PKK fitnesi olsun, anarşi fitnesi hepsi gidecek. Yeryüzünde emniyet ve sükun hakim olacak. Yani hiçbir şekilde polisiye olaylar kargaşa olmayacak. Hatta bir kadın, beş kadınla birlikte aralarında hiçbir erkek olmadığı halde serbestçe korkusuz hacca gidebilecek. Bak korkusuz. Demek ki daha önce korku var. Evet. Daha önce serbest değil demek ki. Ferahça kız arkadaş gruplarıyla beraber topluca gidebilecekler diyor. Peygamberimiz